Sanki dayak yemiş gibi uyandım bir günden. Herkese günaydın. <laughs> Dünkü havuz beni acayip yormuş. Güneş gözlükleriyle de acayip değişik bir adam oldum ya. Gözümde hala lens olunca tabii fırsattan istifade artık güneş gözlüğü takabiliyorum. <laughs> Hava çok güneşli ve ben varlığından şimdiye kadar hiç haberdar olmadığım kaslarımı fark ediyorum. <laughs> Böyle toplasan 100 metre yüzmüş müyümdür emin değilim ama o suyun içinde işte oğlanla uğraşmak bile demek ki bayağı yordu. Evet, şimdi sabah simit almaya gidiyorum. Normalde araba aldıktan beri hiç yürüyerek gitmemiştim simit fırınına. Ama işin ucunda biliyorsunuz kaloriler var. Dolayısıyla her fırsatta ufak da olsa bir yürüyüş yapmak çok iyi oluyor. 20 dakika yürüyüş yapmış olduk. Kısa günün kârı. 82 gram. Artık kahvaltı standart hale geldi ama hala sıkılmadım ya. Bugün hem de simit olunca daha da eğlenceli. Bugün kahve içmemiştim. Değişik bir kahve içmek istiyorum. Böyle iced americano tarzı bir şey olsun. Şu buzları da yeni aldım. Buz kalıbını daha doğrusu. İşe yarayacak mı hiçbir fikrim yok. Ben bunun dışını bir yıkayıp geleyim. Evet, dışını ıslatınca açıldı. Ama yani genleşince bir tanesi böyle, bu artık küre gibi değil. <laughs> Ve hepsi böyle tüm halde donmuş. O yüzden şöyle bir bıçak getirdim. Bakalım işe yarayacak mı? <laughs> İlki el bombası gibi olmuş. <laughs> Ama şöyle ikincisi fena değil. Yani idare eder. Taşıyacak mı? Taşımayacak mı? Taşıyacak mı? Taşımayacak mı? Taşıyacak mı? Taşımayacak mı? Taştı. Sıcak Americano'ya buz atarak soğutma fikri güzel bir fikir değilmiş arkadaşlar. Zaten sütsüz, şekersiz kahve de pek bir şeye benzemiyor. Ama görseli fena değil. Yani şöyle bakın. Görseli güzel. Ufak bir öğlen atıştırması. Bu arada bu challenge'ın 5. günü geçirdiğim en zor gün. Keyifsizim, açım, böyle yorgunum, kötüyüm yani. Önceki günler her şey çok iyiydi. Ama bugün genel olarak böyle mutsuzum yani. Çalışmaya da keyfim yok. Bilmiyorum, size de söyleyeyim dedim. Yani benzer bir şey deneyecek olan varsa. Ben 5. günde böyle bir şey hissettim. <laughs> Neden bilmiyorum.
Bakalım belki bir yürüyüş falan yaparsam, bir spor yaparsam kendime gelirim. Dünkü videoyu editlerken gördüm, yine canım çekti ya. Bu nasıl güzel bir şeydi ya. Acaba bugünkü mutsuzluğumu bu çözebilir mi ya? Şu an <laughs> nefsimle baş başa kaldım. <laughs> Ya daha akşam falan şey yaparız ya, yakarız ya. Ben yiyorum. Kusura bakmayın. Yiyorum yani. Çok güzel yapmışlar ya. Sayın siz kaç <laughs> tane yediğimi de sonra. 5 tane yedim ama yani şöyle şöyle 2-3 tane bu kaplardan yiyebilirim. O kadar güzel. <laughs> Çok tehlikeli. Spor yapamadım ve çok açım. O yüzden dürüm yaptım ben de. Size de tavsiye ederim. Spor yapamadığınızda yerine dürüm yapabilirsiniz. <laughs> Harika tavsiyeler. Ben bunu yiyorum. Ondan sonra eğer fırsat bulursam biraz spor yapacağım. Evet, 50 günlük challenge'ın bugün 5. gününü de tamamladık. Yarın büyük gün çünkü yarın sabah tartılacağım. Ve bu 5 günde kaç kilo vermişim onu hep beraber öğreneceğiz. Sizden bir şey yapmanızı istiyorum. Bu videonun altına yarın benim tartıda göreceğim kiloyu işte 120.9 demiştim ya. Onun gibi aynı formatta mesela 119.5, 118.7 falan gibi tahmin etmenizi isteyeceğim. Ve en çok yaklaşan bu ufak yarışmayı kazanmış olacak. Kazanana bir ödül yok. <laughs> Sadece bir sonraki videoda siz de kimin kazandığını öğrenmiş olacaksınız. Çünkü buradan kazananın ismini duyuracağım. 100 gram oldu. 100 gram mücver ne kadarmış?
147 kalori.
Evet, 100 gram mücverimiz var. Az önce yürüdüklerimin hepsini geri yiyeceğim. <laughs> Ve tok bir mideyle uyuyacağım. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yarın sabah tartıda görüşmek üzere.